Sonlandırıyorum sorumu. Devam edelim. Bir A kümesinin elemanları A ve B, bir B kümesinin elemanları ise A, B, C, D ve E olsun. Şimdi diyor ki B'nin alt kümelerinden kaçı A'yı kapsar? Şimdi öyle alt kümeler düşüneceğim ki, öyle alt kümeler, mesela C kümesi düşüneceğim. A'yı kapsasın istiyorum. Yani AB'nin yanına C, D, E'den farklı farklı kombinler. Mesela A, B, C olur. A, B, D, E olur. A, B, C, E olur. Ne yapabiliyorum? Şu AB kesin olacak. Yan tarafa biz ne yapmış oluyoruz o zaman? C, D ve E'nin yani olması gereken elemanları zaten hiç ne yapmıyorum, düşünmüyorum. Geriye kalan elemanlarla o zaman ben kaç tane alt küme oluşturabilirsem, ki 3 tane var, o zaman 8 tane alt kümede yazabilirim. Ne diyebilirim? Bu 8 alt küme A'yı kapsar, B'nin de alt kümesi olur diyebilirim. Zaten çünkü A ve B'nin olması gerekiyor. Şimdi sorumuz şu şekilde. Yine bir A kümesi tanımlanmış. Elemanları 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Diyor ki alt kümelerinin, bu kümenin alt kümelerinin kaçında en az bir tane çift sayı bulunur? Sorumuz bu. Şimdi arkadaşlar en az bir tane çift sayı bulunsun ne demektir? Hiç teklerden oluşan alt küme istemiyorum demektir. Yani teklerden oluşan alt kümeleri atacağım. Neden? Bütün alt kümelerden. Çok basit o zaman. Bu kümenin eleman sayısı kaç? 6. 206'dan 64 tane alt küme yazabiliyorum ben. Ben kimi istemiyorum? En az bir tane çift sayı olsun diyor ise teklerden oluşanları istemiyorum. Teklerimiz kim bizim? 1, 3 ve 5. İşte ben yalnızca 1, 3 ve 5'i kullanılarak oluşturulmuş 8 tane alt kümeyi hiç istemiyorum. Çünkü bunların içerisinde hiç ne yok? Çift sayı yok. Oysa ben en az bir tane çift sayı olsun istiyorum. Bu durumda 64'ten 8'i çıkartıyorum ve kalan 56 tane de en az bir tane çift sayı vardır diyoruz. Bir başka sorumuz şöyle. A kümesinin alt kümelerinin kümesinin alt küme sayısı 256 ise A'nın alt kümelerinin kümesinin alt küme sayısı.
Bir kümenin alt kümelerinin sayısının sayısı demek aslında kuvvet kümesidir. Bunu tanımlamış olduk burada. 256 ise demiş soru bize, A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Yani 200 n 256 ise n nedir arkadaşlar? 8'dir. Doğru mu? Şimdi bir daha yapıyoruz. 2 üssü n değil de 2 üssü k diyelim. 2 üssü k 8 ise 2 üssü k için 8 2'nin küpü olacaktır. İşte 3 elemanlı bir kümedir. Alt küme sayısının alt küme sayısı kuvvet kümesi demektir. İki kez alt küme alacaksınız anlamına gelirmiş. Sorularda karşılaşırsak karıştırmayalım. Şimdi bir başka sorumuz. Diyor ki bir A kümesinin eleman sayısı n olmak üzere A'nın P tane öz alt kümesi vardır. A'ya 3 eleman daha eklenildiğinde, 3 eleman daha katıldığında diyelim, A'nın kaç tane alt kümesi olur? Sorumuz bu. Şimdi arkadaşlar, n elemanlı bir kümenin çözüme döndüm. N elemanlı bir kümenin P tane öz alt kümesi varmış. Ben öz alt küme sayısını nasıl buluyorum? 2 üssü n eksi 1'den. Bu neye eşitmiş? İşte P'ye eşitmiş. Şimdi diyor ki bana A kümesine 3 eleman daha katıldı. A kümesinin ise eleman sayısı n iken şimdi n artı 3 oldu. Yeni A kümesinin eleman sayısı n artı 3 oldu. Diyor ki 3 eleman daha katıldığında A'nın alt küme sayısı ne olur? N artı 3'ün alt küme sayısı 2 üssü n artı 3'ten bulunmayacak mı? İşte benden bunu istiyor. Şimdi ben o zaman P cinsinden bir değerler bulacağım. Diyorum ki o zaman 2 üssü n yerine biz eksi 1'i bu tarafa verirsem P artı 1 yazabilirim. Ben neyi arıyorum? 2 üssü n çarpı 2 üssü 3'ü arıyorum. 2 üssü n yerine P artı 1 yazacağımı öğrendim. Yazdım. 2'nin küpü de 8 etmez mi? Bu durumda 8P artı 8 bu kümeye 3 eleman daha katıldığında elde edilecek alt küme sayısı olurmuş diyoruz ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yine bir A kümesi düşünülmüş. Elemanları A, B, C, D, E ve F. Kaç eleman? 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlı bir küme. Diyor ki alt kümeleri içinde, A'nın alt kümeleri içinde D var, E yoktur. İçinde değil, kaçında? Alt kümelerinin kaçında D var, E yoktur demiş. Şimdi arkadaşlar, ben istenmeyen elemanı hemen atmayı öğrenmiştim. Ben neyi istemiyorum? E elemanını istemiyorum. E elemanı istenilmiyorsa geriye A, B, C, D ve E ve F kullanılan, E kullanılmıyor pardon. F kullanılarak yani bu 5 elemanlı 2 üssü 5'ten 32 tane alt küme yazabilirim. Hiçbirinde E yoktur. Yalnız D'nin olmasını istiyoruz. D olsun denildiğinde bu alt kümelerden D'nin olmadıklarını ne yapmam gerekir? Atmam gerekir. D'nin olmadıkları kimdir? A'nın B, C ve F'yi kullanırsam ben hiç D'yi kullanmamış olurum. Yani bunların 16 tanesinde hiç D yoktur. Kalan 16 tane de o zaman D vardır. E zaten yoktu. Onu en başta ne yapmıştık? Atmıştık diyoruz ve geçiyoruz alt küme ile ilgili sorularımızın sonuna kadar. Şimdi geldik evrensel kümeye. Evrensel küme üzerinde işlem yapılabilen tüm kümeleri kapsayan kümedir. Genellikle şöyle bir dikdörtgen şeklinde gösterilir evrensel küme ve içerisindeki bütün kümeleri kapsadığı varsayılır. Mesela A alt kümesidir evrenselin, B alt kümesidir evrenselin, C alt kümesidir evrenselin, D alt kümesi değildir evrenselin. Neden? Neden değildir? Çünkü bakınız D diye bir küme yoktur. Başka? Şimdi evrensel kümeyi öğrendiğimize göre küçük bir sorudan bahsedebiliriz. Şimdi sorumuz bu şekilde. Kümemiz bir küme düşünelim. A, B, C, A, B, C ve böyle bir eleman. Bir de ne olsun? Olsun. Peki bu kümeye ait birkaç bir şey yazacağım. Bunların doğru olup olmadığına karar vereceğiz. Şimdi bir kümenin elemanıyla alt kümesi arasındaki farkı çok iyi bilmeliyiz. Mesela burada bakıyorum B diye bir eleman var. B elemanıdır A'nın. Mesela E diye bir eleman nedir? Yoktur. E elemanı değildir A'nın diyecektim ama E zaten yazılmış. Özür dilerim. Elemanıdır A demeliydik.
Peki elemanı olmayan bir şey söyleyelim. F elemanı değildir A'nın. Başka elemanı olanlardan parantezli AB diye bir eleman vardır bakın. Parantezli AB tek başına yazıldığında eleman olur. Oysa alt küme yapalım. Şimdi kümenin elemanlarından oluşan her bir alt kümeye, her bir kümeye alt küme denir. Mesela biz neyi kullanalım? Şu B ve C'yi kullanalım. Parantezin içerisine yazmalıyım alt küme olsun denildiğinde. B ve C alt kümesidir A'nın. O zaman A ile B de ne olur? Alt kümesidir A'nın. Peki hangi A ve B'den bahsediyor? Bakın şundan. Ama eğer bunu kullanacaksam bu nedir? Bu bir elemandı. Bu bir elemandı. Eğer ben bunu alt küme yapmak istersem dışına bir parantez daha giydirmem gerekiyor. Dikkat ediniz. Tamam mı? Yani çünkü benim için parantezli AB bir elemandır. Ben bunu alt küme yapmak istersem küme olabilmesi için elemanın dışarısına mutlaka parantez giydireceksiniz. Mesela C elemanıdır A'nın. Parantezli C de elemanıdır A'nın. Ben bunu alt küme yaparken parantezin içerisine alıyorum. Alt kümesi olur. Ama bunu yaparken zaten bu şekliyle eleman, bir dışına parantez daha giydirmeliyim ki alt küme olsun diyorum. Peki A kümesinin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'dir değil mi? Şunu tek bir eleman olarak düşünüyorum. Oraya da dikkat edelim diyoruz ve alt küme ile elemanın arasındaki farkı anladığınızı düşünüyorum. Kümenin içerisinden olduğu gibi seçerseniz eleman, bu elemanın dışına parantez giydirirseniz artık o bir alt küme olur diyoruz. Ve geçiyoruz bir kümenin tümleyenine. Tümleyen nedir arkadaşlar? Bir kümeye evrensel kümeye tamamlayan küme. Bir kümeyi evrensel kümeye tamamlayan kümeye biz ne diyoruz? O kümenin tümleyeni diyoruz. Mesela burası A kümesi ise A kümesinin dışında kalan şu bölgeye biz ne diyormuşuz? A'nın tümleyeni diyormuşuz. Peki A'nın tümleyenini nasıl tanımlarım? Şöyle tanımlarım. Öyle x'ler düşünürüm ki bu x'ler evrensel kümenin bir elemanıdır ama elemanı değildir A diyebiliriz. Peki nasıl okunur? Nasıl okunur? A'nın dışındaki elemanların kümesidir. A'nın dışındaki elemanların kümesidir.
Böyle okuyacağız tümleyeni. A'nın tümleyeni. Örnek. Bir evrensel küme tanımlansın. Evrensel kümenin elemanları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olsun. Bir A kümesi tanımlansın. A kümesinin elemanları 2, 4 ve 7 olsun. A'nın tümleyenini söyleyelim. Evrensel kümenin içerisindeki 2, 4 ve 7'yi atacağım. Bunların dışında kim var? 1 var, 3 var, 5 var ve 6 var. İşte bu A'nın tümleyeni olurmuş diyeceğim. Bunun aralık kavramı ile gelen soru tipleri çok fazla sorulur. Mesela bir evrensel küme tanımlanılsın. -1 kapalı, 9 açık aralığında ve bir A kümesi tanımlanılsın. 2 açık, 4 kapalı aralığında. A'nın tümleyenini sorsun bize. Arkadaşlar A'nın tümleyenini aralık kavramında en iyi görebilmenin yolu sayı doğrusunda göstermektir. Gelin beraber gösterelim. Evrensel küme -1 kapalı, 9 açık aralığında tanımlanılmış. Bakın burası açık, burası kapalı. Bu aralıkta kim var? Evrensel küme var. A kümesini gösterelim. A kümesi nerede? A kümesi 2 açık, 4 kapalı aralığında. Bakın burası 2, 4 kapalı aralığı. Burası A kümesini tanımlasın. A'nın tümleyeni neresidir arkadaşlar? İşte bu dışarıda kalan kısımlardır. Gördünüz mü? Çünkü A'nın dışında kalan kısım. A'nın dışında kalan kısmı okuyorum. A'nın dışında bakın -1 kapalı. A 2'yi almış mı? Almamış. Gördün mü? 2A için açık. O zaman biz 2'yi ne yapabiliriz? Kapatabiliriz. Birleşim bitmedi. 4'teyim. 4'ü A almış. Bakın kapatmış 4'ü. O zaman biz ne yapacağız? 4'ü açık bırakacağız. 9 tanımı gereği açık. Yani biz evrensel kümenin sınırlarına dokunmuyoruz. A'nın kapattıklarını açıp açtıklarını kapatarak yazıyoruz. Mesela 2 açıktı, ben 2'yi kapattım. 4 kapalıydı, ben burada 4'ü açtım. Bu şekilde düzenliyormuşuz tümleyeni. Ve devam ediyoruz tümleme özellikleriyle. Tümleme özelliklerini nasıl gösterebiliriz? Şöyle diyelim. Tümleme özelliklerinden bahsedeceğiz dedik arkadaşlar. Tümleme özelliklerimiz neler? İlki, birkaç özelliğimiz var. Hemen onları vurgulayalım. İlki şu. Evrensel kümenin tümleyeni. Evrensel kümenin dışında ne vardır? Boş küme vardır. Boş kümenin tümleyeni, boş kümenin dışında ne vardır? Tabii ki evrensel. Bir kümenin tümleyeninin tümleyeni kendisi olacaktır. Ya da bir A kümesinin, şunu azıcık aşağı indirelim.
Ya da bir A kümesinin eleman sayısı ile aynı kümenin tümleyeninin eleman sayılarının toplamı bize evrensel kümenin eleman sayısını verir. Bir başka deyişle bir A kümesi bir B kümesinin alt kümesi olsun. İken diyorum B kümesinin tümleyeni A kümesinin tümleyeninin alt kümesi olacaktır. Yani kümeler yer değiştirecektir. Şunu biraz açıklayalım. Mesela ne dedik? A ve B kümeleri için A, B'nin alt kümesi, yani A burası, B burası. Ve bunlar nerede? Bir evrensel kümenin içerisinde olduklarını varsayar isek. Dikkatli bakınız. B kümesinin tümleyeni neresidir? Burasıdır. B kümesinin tümleyeni böyle. A kümesinin tümleyeni neresidir? Bakın A kümesinin tümleyeni daha büyük. Görüldü mü? Yani bir küme ne kadar küçükse tümleyeni o kadar büyük olur. Dolayısıyla A'nın tümleyeni ne yapacaktır? B'nin tümleyenini kapsayacaktır. A alt kümesi iken B'nin. Deyip geçiyoruz iki kümenin birleşimine. İki kümenin birleşimi çok iyi bildiğimiz bir detay. İki kümenin birleşiminde ne yapıyoruz? A birleşim B diyoruz. Öyle x'ler düşünelim ki x elemanı A veya x eleman B olsun. Yani veya kelimesi birleşim belirtir. Bardağın ağzı yukarıya bakar. A birleşim B için. A birleşim B'de arkadaşlar hem A'nın hem B'nin tüm elemanlarını tek bir kümede toplarım. Yalnız ortak elemanları birer kez yazarım. Mesela A kümesinin elemanları A, B, C, D, E, F olsun. Ve B kümesinin elemanları B, D, E, K, L, M olsun. A birleşim B ne olacaktır? Bütün elemanlar birer kez yazılacak. A, B, C, D, E, F. Kim var dışarıda farklı? K var, L var ve M var. Ortak elemanlar dediğim gibi birer kez yazılacak. Geçelim iki kümenin kesişimine. İki kümenin kesişimini nasıl tanımlıyoruz? A kesişim B diye tanımlıyoruz. Öyle x'ler düşünelim ki x eleman A ve x eleman B. Buradaki V önemli. Veya birleşim anlatıyor ve kesişim anlatıyor. Biz bunları küme problemlerinde daha dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Bu kelimeler ne demek? Şimdi kesişim malum A ve B'nin ortak elemanlarıdır. O zaman yukarıdaki örneğe bakaraktan A kesişim B'yi söyleyebilirim. Her ikisinde de kim var? Bakınız her ikisinde de B ortak. Her ikisinde D ortak. Başka kim var? Her ikisinde E var deyip A kesişim B'yi ne yapmış oluruz? Belirtmiş oluruz.
Şimdi şöyle bir örneğim var. Bana şekil üzerinde verilsin. A dedi, B dedi, şöyle C, A ve B elemanları gösterildi. Dışarıda D ve E var. O zaman ne diyebilirim? A kümesi kimden oluşuyor? A kümesine bakınız. A kümesi burası. Yani A var, B var, C var. B kümesi kimden oluşuyor? Bakınız B kümesi burası. Yani A, B, D ve E. Başka A kesişim B malum ortak. Şurasını herkes gördü. A ve B. A birleşim B kümelerin bütün elemanları birer kez yazılacak. A, B, C, D ve E olacakmış. Şimdi arkadaşlar eğer evrensel küme belirtilmemişse mesela A'nın tümleyeni ne olur burada? A'nın tümleyeni A'nın dışında kalan bölgede kimler var? D ve E var. B'nin tümleyeni ne olur burada? B'nin dışında kalan bölgeye bakınız. B'nin dışında kalan bölge burası. Burada sadece kim var? C var. Deyip sonlandırıyoruz bu soruyu. Ve geçiyoruz neye? İki kümenin farkına. İki kümenin farkı diyoruz. A fark B veya A fark B şeklinde gösterilir. Nasıl okuyoruz bunu arkadaşlar? İlk kümede olsun, ilk yazılan. İlk yazılan kim burada? Bakın ilk kim? A, değil mi? İlk yazılan kümede olsun. İkincisinde olmasın. İkincisinde olmasın. İkinci küme kim? B. A'da olsun, B'de olmasın elemanları böyle okuyacağız. Nasıl tanımlayacağız? Şöyle tanımlayacağız. A fark B'yi şöyle tanımlıyorum. Diyorum ki öyle x'ler düşünelim ki x elemanı A ve x elemanı değil B diyeceğim. Peki nasıl göstereceğiz? Bakınız grafikte şöyle okuyacağız. Burası A, burası B iken tam şurası A fark B olacak. Tam burası B fark A olacak. Malumunuz burası A kesişim B'yi verecek bana. Şimdi geçelim örneklerimize. Bir örnekle hepsini bir içinde tanımlayalım. A kümesinin elemanları 1, 2, 3, 5, 7, 9, 11 ve 13 olsun. B kümesinin elemanları ise yine 1, 5, 9, 15, 17 ve 23 olsun. A fark B'yi soruyor bana. A'da olup B'de olmayan. A'da olup B'de olmayan kim var? Bakın 2 var.
A'da olup B'de olmayan 3 var. A'da olup B'de olmayan 7 var. A'da olup B'de olmayan 11 var. Ve A'da olup B'de olmayan 13 var. B fark A'yı görelim. B fark A B'de olsun, A'da olmasın. Sadece B'de kim var arkadaşlar? Kim var? 15 var, 17 var ve 23 var. 15, 17 ve 23 B'de olup A'da olmayan elemanlar olacakmış. Deyip geçiyoruz bir başka soruya. Örneğimiz şöyle. Bir A kümesinin elemanları A, B, C ve D olsun. A fark B kümesi verilmiş. A fark B'nin elemanları A ve C'ymiş. A birleşim B kümesi verilmiş. A birleşim B kümesinin elemanları A, B, C, D, E ve F olduğuna göre benden B kümesini istemiş. En güzeli arkadaşlar bunu çizerek görmek. Hadi çizelim. Çizdim. A ve B kümelerine yerleştireceğim. En özel detaylar ilk yazılmalıdır. En özel kim? A'da olsun, B'de olmasın. A ve C burada. A'da var, B'de yok. A'nın o zaman A ve C dışındaki kalan elemanları nerede arkadaşlar? Tabii ki kesişimde. B ve D'yi oraya yerleştirdim. Şimdi birleşime her eleman birer kez yazılacaktı. Bakın C ve A zaten sadece A'da. B ile D kesişimde, kalan E ve F elemanları da sadece B'de olan elemanlar olacak. Bu durumda benden B kümesini istemişti. B kümesi bakınız şurası, yani B, D, E ve F elemanları bize B kümesinin sayısını değil kendisini istemiş olsun. B kümesi olsun diyeceğim soruya bakaraktan. Ve şimdi çizimlere geçiyoruz. Çok güzel çizimli detaylarımız var. Gelin hepsini tek tek yapalım. İlki şu. Diyor ki ABC ikişer ikişer kesişen 3 küme olsun. ABC ikişerli kesişen, ikişerli kesişen 3 küme olsun. Benden ilk önce ne istiyor? Yani bütün hepsinde bu var. ABC ikişerli kesişen 3 küme. İlk önce şunu istiyor. A fark B kesişim C. Çiziniz demiş arkadaşlar. İkişerli kesişen 3 küme budur. A, B ve C'yi yazdım. Şimdi bana neyi istiyor? Benden ne istiyor? A'da olsun B'de olmasınla kesiştir C'yi. A'da olsun B'de olmasın neresi? Bakın burası. A'da olup B'de olmayan yer burası.